Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda?
Dokunabilir misiniz gözyaşlarımı ellerinizle?
Bilmezdim şarkılarım bu kadar güzel, kelimelerin kifayetsiz olduğunu.
Kelimelerin ise kifayetsiz olduğunu derde düşmeden önce.
Bu derde düşmeden önce. Bir yer var, biliyorum.
Bir yer var, biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün.
Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım, duyuyorum, anlatamıyorum.
Epeyce yaklaşmışım, duyuyorum, anlatamıyorum.
Bu şekilde radikalleşmeye ve dolayısıyla teröre engel olunamaz.
Ondan sonra Rümeysa gelmiş. Arada belki şu an başlıyorum. İlgisiz. Olmaz hocam. Gizem sen az önce iyiydin. Çorba kalkmıyor hocam. Hadi iyi misin?
Rümeysa demek gülmedi bana, tamam mı? Gülme. Rümeysa falan deme.
Şevval bu sefer.
Hayır, <laughs> gülmedi.
Latince kökenli olan terörizm kelimesi korkutmak anlamına gelir. Günümüzde bu kelimeyi dini, politik, ideolojik değişim sağlamak adına şiddet kullanarak yapılan her türlü eylemi tanımlamak için kullanıyoruz. Söyleyemedim ama.
Radikalleşme ise <laughs> gitti. Gitti. Radikalleşme ise şiddet eylemlerine yönelme sürecini ifade eder. Terörü önleyebilmek için öncelikle bu süreci anlamak gerekir.
Hadi be.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Vallahi işi bıraktık, oyuna daldık ya. Eğleniyoruz. Gençleri de görünce dayanamıyoruz.
Bir basket at da görelim abi o zaman. Hadi bakalım.
Hadi gir. Gir.
Olmadı. <laughs> Hadi be.
Çok güzel. Gir rebound turnikeye gir, atama. At abi şimdi. İşte bu, harika.
Aksine geri dönmeyi düşünmeyen bireyler bizler için birer tehdittir.
Devam etseydin.
Tabii ki hocam.
Tut abi, ışığı ver. Geri geri gel. Siz bizim arkamızı açın. 3, 2, 1, kayıt.
Şiddet yanlısı bir örgütün taraftar çekmesi ve bunların taraftarlığını devam ettirmesi, kişilerin kendilerine kurtulma arzusunu... Unuttum hocam ya. Şiddet yanlısı bir örgütün taraftar çekmesi.
Bir dakika bekle. Biraz daha geriden yürüyerek gel, öyle başla. Tamam. 3, 2, 1, kayıt.
Şiddet yanlısı bir örgütün taraftar çekmesi ve bunların taraftarlığını devam ettirmesi, kişilerin kendinden kurtulma arzusunu tatmin edebileceği düşüncesinden ötürüdür.
Kendinden ve bizden kurtulup da ne yapacaksın? Sen, senin, benim, bizim ve başkalarının olmadığı bir
Tamam, kestik.
Şiddet yanlısı bir örgütün taraftar çekmesi ve bunların taraftarlığını devam ettirmesi, kişilerin...
Unuttum ya. Kişilerin kendinden kurtulma arzusunu
Devam et, devam et, devam et. Olduğun yerden devam et.
Kişilerin Kişilerin
Oğlum yürü, yürü. Bekle, yürü.
Kişilerin
Yürü. Hadi.
Şiddet yanlısı bir örgütün taraftar çekmesi ve bunların taraftarlığını devam ettirmesi kişilerin kendinden kurtulma arzusunu tatmin edebileceği düşüncesinden ötürüdür.
Kendinden ve bizden kurtulup da ne yapacaksın? Senin, benim, bizim ve başkalarının olmadığı bir toplum ne işe yarar? Gitme, kal bizimle. Tamam hocam.
2, 1, kayıt. Başlamıyor musun?
Unuttum.
Kayıt. 2, 1, kayıt. Bizim arabanın arkası açık ya.
Sevgili arkadaşım. Sözü unuttum hocam, özür dilerim.
Bizim arabayı bir kapat. 2, 1, kayıt.
Sevgili arkadaşım. Şimdiki zamanı ve toplumu küçümsediğini, ilgi, umut ve beklentilerini henüz var olmayan şeylere kaydırdığını görüyorum.
1, kayıt.
Sevgili arkadaşım, şimdiki zamanı ve toplumu küçümsediğini, ilgi, umut ve beklentilerini henüz var olmayan şeylere kaydırdığını görüyorum.
Abi Melisa'yı çıkar. Kayıt.
Terörle mücadele adı olmadı. Dayandırarak yapılan <laughs> yanlışlar. Dayandırma gibi süreç. Dayandırma gibi yanlış. Terör neyi? Terörle mücadele adı altında yapılan her hata, örneğin terörizmi belirli bir dine ya da ırka. Of. Terörle mücadele adı altında yapılan her hata. Allah'ım unutuyorum ya. Of.
3, 2, 1, kayıt.
Gittiğinde sorunlarının çözüleceğini zannediyorsan... Senden önce gidenlerden ki gitme, kal bizimle.
2, 1, kayıt.
Arkadaşlar, radikalleşme sadece sizce bir güvenlik sorunu olarak mı görüyorsunuz?
Hayır tabii ki de. Ya niye gülüyorsun?
<laughs> Hocam ya. Hayır tabii ki değil.
Ya vallahi güzel gidiyorduk ya.
Tamam bir daha.
Evet, hazır.
Bir saniye hocam. <clears throat>
3, 2, 1, kayıt.
Arkadaşlar.
2, 1, kayıt.
Hocam hazır edemedik kendimizi.
Sen sözün gelmeden konuşma abi.
Ya Hikmet gülüyor, Hikmet.
Sen sus sus.
Ben konuşmadım. O güldü diye güldüm.
Tamam.
Hazır. 3, 2, 1, kayıt.
Arkadaşlar, radikalleşme sadece sizce bir güvenlik sorunu olarak mı görüyorsunuz?
2, 1, kayıt.
Arkadaşlar, sizce radikalleşme sadece bir güvenlik sorunu mudur?
Hayır tabii ki de. Ya gülme lütfen.
Olmadı abi. Olmadı. Hocam Mehmet sandım arkadaki abi. Sen sözün gelmeden konuşma abi. Sen sus sözün. Tamam.
Arkadaşlar, radikalleşme sadece bir güvenlik sorunu olarak duruyorsunuz.
Hayır tabii ki de. Sosyal, ekonomik, kültürel boyutları da vardır.
Hocam sizin dediğinize dönelim. Olmuyor.
Arkadaşlar, radikalleşme sizce sadece bir güvenlik sorunu mudur?
Hayır tabii ki. Ya güzel.
Arkadaşlar, sizce radikalleşme sadece bir güvenlik sorunu mudur?
Hayır tabii ki de. Sosyal, ekonomik, kültürel boyutları da vardır.
Arkadaşlar radikalleşmeden geriye dönüş.
Yo yo dinliyorum, tebessümle dinliyorum.
Hani biraz böyle dinliyormuş gibi.
Çak.
Duygusallık katabilirsin kendine.
Sahne 15, sahne
3, 2, 1, kayıt.
Oğuz Atay Tehlikeli Romanlar.
Tehlikeli Oyunlar romanında.
Hocam.
Arkadaşım ne olur. Tutunamayanlar romandaki karakterler gibi. Dikkatim dağıldı ya oradan bir şeyler yapınca.
Sahne 15, tekrar 36, kayıt.
Ama sen yine de kendinden nefret etme.
Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Hocam oldu deyin. Hocam yalvarırım.
Sessizlik 2, 1, kayıt.
Hiçbir din ya da etnisite terörü teşvik etmez. Aksine kendisi terör örgütlerine kurban olur.
Terör eylemlerine.
Aa, pardon. Tamam.
3, 2, 1.
Bir dakika hocam.
Kurban olur.
Tamam.
3, 2, 1, kayıt.
Hiçbir din ya da hiçbir özür dilerim.
Yavaş Din ve etnisite tane tane olsun.
Tamam.
Hiçbir din ya da etnisite kurban olur. Çok es verdin orada.
Hadi bakalım. 3, 2, 1, kayıt.
Herhangi bir din ya da etnisite
Tamam. 3, 2.
Bir dakika hocam.
İnan bu hayatta birçok şeyin olması gerektiği gibi olmadığı konusunda hemfikiriz. Söz gitti.
Yusuf nasıl gidiyor Yusuf?
İyidir abi hocam.
Heh? Ciğer yemedin neyse.
İyidir hocam.
Lan oğlum bozdun lan kamerayı.
Kamerayı bozdun Yusuf.
Tekrar mı? Tekrardan alalım.
Sevgili arkadaşım.
Hocam
Ne oluyor ya?